Selamlar yoldaşlar. İstiklal Caddesi'nden canlı yayındayız. Saat 8'e çeyrek var. Ve İstiklal Caddesi şu anda isyancıların kontrolünde. Polisten arındırılan bu alanda bütün uluslararası şirketlerin camı indirildi. Şu gördüğünüz Adidas'ın camları işçileri tarafından indirildi bizzat. Dün akşam demiştim ya artık bir şeyler değişsin diye. Oluyor galiba. Saat katlar hala sağlam duruyor. Polisin gazı bitti. Polisin gazı bitti. Herkes Taksim Meydan'a. Şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. Ve İstiklal Caddesi isyancıların kontrolünde. Bize gelen haberlere göre Şişli de böyle, Beşiktaş da böyle. Barikatın karşısında polis barikatı var. Tutuyorlar. Her yer bizim.
Günaydın. Günaydın.
Gece bitmedi daha.
Gece bitmedi, evet.
Bu gece bitmez yani.
Bu gece bitmez.
Aynen.
Bu gece bitmez. Güneş bir daha doğmayacak. <laughs> Güneş bir daha doğmayacak. O anlamda ki güneş Hindu mitolojisinde erkeğin sembolüdür. Pek çok mitolojide de böyledir. Hiyerarşiyi sembolize eder. Doğmasın diye. Barikatın arkasındayız.
Ama bir yandan da gerçek güneş, sembolik olmayan güneş bize enerji veriyor, bize yaşam veriyor. Ve güneş yine doğuyor. Güneş yine doğuyor. Sabah oluyor. Ve Carlo kalkıyor, Mahir kalkıyor, Hrant kalkıyor. Herkes burada. Gelebiliyorsanız siz de gelin. Gelemiyorsanız her neredeyseniz görüyorsunuz. İstiklal Caddesi isyancıların kontrolünde ve de her köşe başında insanlar bekliyor. Taksim'in girişinde bugün güzel bir gün. Akşam yakılan ateşlerin dumanı hala tütüyor. Tayyip cami duvarına işedin diyor duvar yazısı. <laughs> Öyle oldu galiba. Çünkü herkes burada, biliyor musunuz? Hani apolitik insanlar da burada. Her türlü politikadan insan da burada. Her yaştan, her inançtan, her renkten. Herkes burada. Çoluk çocuk. <laughs> Babası oğlunu isyan arka planında. Ve korku yok artık. Kimse korkmuyor.
Korkacak bir şey yok işte. Bakın. McDonald's'ın camları patlamış. O Brezilya'da yağmur ormanlarını katleden soykırımcı McDonald's'ın camları patlatılmış. Ve de etrafında hiç panik yok. Herkes sakin. Öte yandan burada bir bakkal var mesela, açık. Çünkü o direnişçilere yardım etmiş. Onları korumuş. Direnişçiler de ve ana dalga medyanın göstermek istediği gibi gözü kör, şiddete susamış vahşi insanlar değil. Onlar sen ben. Yani biz birbirimizi tanıyoruz barikat arkasında. Ve belki de ilk defa gerçekten konuşabilmeye başlıyoruz. Yani şu andan sonra şu anda bir şeyler değişmeye başladı bile. Yeni bir dünya taşıyoruz. O dünya şimdi burada yüreğimizde büyümekte. Durut yoldaşa selam olsun. Kim izliyorsa bunu, onlara da selam olsun. Gelebiliyorsanız gelin. Gelemiyorsanız, her neredeyseniz taşıyın. Olayı taşıyın, beni taşıyın. Ruhu taşıyın.
Aralarında kaldım.
Barikatlarda insanlar tartışıyor. Gerçekten. Konuşabilecekleri bir alan. Barikatın arkası.
Özgürlüğün önemli olan barikatın hangi tarafına durduğunuz demiştik. Karşımızda polisler var. Biz de burada hepimiz birbirimizden farklıyız. Birbirimizde aynı olan ilk özellik, hepimiz kendi tekil varlıklarımızla, nerede doğduysak, nerede büyüdüysek, neye inandıysak, ne olduysa hepimiz gerçekleri gördük. Her zaman görüyorduk. Son 3 gündür de polis o kadar gözü, o kadar öldürmek için saldırdı ki artık insanoğlunun yüreği dayanmaz. <laughs> Ama dayandı. Ve de sabır. Ve kararlı ve gazları bitti. Yani bitti gazları. Şu anda Taksim'de gaz atılmıyor. Düzen geri geldi mi? Gelmedi. Taksim'de polisin gazı bitti. Caddesi işgalcilerin elinde. Gezi Parkı'nı yıktırmayacağız. Bizim olan yaşamı yıktırmayacağız. Onların elinden ister isteyerek vermiş olalım, ister zorlamış olsun, bizden alınmış olan hayatı geri alacağız. Sokakları aldığımız gibi Tayyip cami duvarını edin. Burada Müslümanlar da var. Burada Budist de var. Burada <laughs> insanların yüzlerindeki heyecanı gerçekten görmelisiniz arkadaşlar. Mutluluk ve huzur ya. Huzur isyandadır yazıyor ya duvarlarda. İşte insanların yüzünde görebiliyorsunuz. Ben hiç İstanbul'da sokağa çıktığım zaman bu kadar fazla insanın yüzünde böyle gülümseme görmedim. <laughs> Ulan mutluluktan ağlıyorum. <laughs> Dükkanlar açılıyor bu arada. <laughs> Çünkü burada korkacak bir şey yok. Bizden olan, bizi destekleyen, bizim yanımızda duran gelmeyecek bizden. Polis kendi halkına saldırıyor. Kimin tarafında olduğunu belli ediyor. Polise inanmayı bizim tarafa gelin.
Polisin medyasına da inanmayın. Bakın kendimiz yapıyoruz işte. Daha güzelini yapıyoruz. Gerçek şu gördüğünüz, şu anda gördüğünüz şey canlı, yaşıyor. Nefes alıyor. Ben ne görüyorsam siz de onu görüyorsunuz şu anda. Bakın burada halka açılmış bir banka görüyorsunuz. Yani halk dilediği gibi girip çıkabiliyor artık buraya. Diğer tarafta McDonald's halka açıldı. 3'e kadar açık diyordu McDonald's. Ben 3'ten sonra geldim, yine açıktı bu akşam. Hala da açık. Kolay gelsin abi. Tayyip ve erkekleri yıldıramaz bizleri. İşte o güneş batıyor şimdi. Gerçek güneşin doğmasının zamanı şimdi. Ve o güneş hepimizi aynı aydınlatıyor. Hepimizi aynı ısıtıyor. Hepimizi aynı besliyor. Hepimize aynı enerji veriyor. O güneş ayırt etmiyor. Paran var mı yok mu? Kimlerdensin? Hangi millettensin? Hangi ırktansın? Hangi cinsiyettensin? Hangi inançtansın? Burada ayrımı artık yok. Bundan sonra istemiyoruz. Şiddetle bastırmayı deneyebilirler. Ki deneyecekler yani. Bekliyor orada polis. Ama göreceğiz. Ne olacağını göreceğiz. Hiç bu kadar kendinden emin görmemiştim insanları.
Bu vermiş arkadaşlar. <laughs> Sıçtın Tayyip ya. Ya pardon, kusura bakma. Şu an canlı yayındayız da. Sen de canlı yayın yapmak ister misin? Tamam.
Nereden? Ben bir sürü video çekip koydum zaten her yere.
Tamam, şimdi canlı yayını da alabilirsin.
Tamam.
Bir application indiriyorsun.
Nedir?
QEK. Abi, olsun, yayındayız.
Q, E, K.
Şu anda medya koordinasyonumuza yeni bir arkadaş katıyoruz.
Ay araya.
Barikatın arkası kendi hayatını örgütlemeye devam ediyor.
Nasıl yazılıyor? Yazamam.
QEK.
Sen neredeydin ya? Yoktun burada. Neler oldu neler oldu?
K, K. Bu kadar mı?
Ha?
Şu.
Şey, bu ülke ayrı mı diğerinden yoksa?
Aa, inip çıkıyorlar abi. Eylemcileri biliyorlar ama. Eylemcileri biliyorlar. Sen beyaz gömleğin de var zaten.
Meydanda kalacağız ha. Şimdi orada
İndiriyorum oradan canlı.
kendi içinde kalır.
Bir kullanıcı oluyorsun kendine. O senin kanalın oluyor. Sen orada istediğin şeyi canlı yayın yap.
Burada kalırsın orada ha. Burada aşağı kaçarsın tarla başına.
Herkes izleyebiliyor mu?
Burada Cihangir'e kaçarsın.
Twitter atabiliyor.
Daha da güzeli, şimdi ben kendi kullanıcı adını alınca normal direkt 10.000 kişi izliyor.
<laughs> Sen burada bir yere kaçamazsın ha. Meydanda kalırsın bazı bir yer gaz bombası yer.
Bahar gibi. Muhtemelen ismini ne oluyor?
Tamamdır. Şimdi ben yazarım.
Ya gidelim ahlakla demek.
Arkadaşlar ve yoldaşlar, İstiklal Caddesi barikatının arkasındayız. Medya koordinasyonumuz büyüyor. Birazdan yeni bir kanal girecek yayına.
Ayaklı yürü ama direneceğiz.
Tertemiz. Temizlemiş.
Ben uyuyayım ondan sonra
Yani hep temiz.
Teknolojik var.
Yok.
Bir parmak basar. Hayat yaşıyor, hayat devam ediyor.
Gelecek. Yani biliyorum.
Meydanda geçiyorum. Öyle diyeceğim zaten.
Evet.
Öyle diyeceğim. Vallahi öyle diyeceğim. Sabahtan beri
Ben şarj.
Allah aşkına şarjın olduğu zaman şey var.
Nerede editleri?
Bir parmak
Evet.
o parmak şarjı
Edit var.
parmak açılan
Evet, burada geçiş istiyorum.
bir şey yapsam daha iyi. Kaynak şeyini alsam daha iyi.
Nereden?
Sonra Facebook'una ekledim.
Evet.
O okey yazmak zorunda.
Değil.
Ya onu aldım.
Hey. Çok niyetli oldu bu.
Yok, hepsi söylediğim baharlık işte.
Evet. Evet.
Bir şey ona söylemeyeceğim. Senin kanalın. Senin bağımsız kanalın olacak şimdi.
Azat.
Biraz zor mu kabul ediyor?
Şey değişik şeyler kullanmayı. Bir numara kullan, bir
B kullanıyor. Çok zor. Bugün ayın kaçı? Biri mi?
Aklında kalacak bir şey olsun.
B 11.
Barikatın arkasından canlı yayınımız başlar. Hava çok güzel. Gelin Taksim'e.
Bunu veriyor.
Karşıya bak, bahar alınmış. Bahar bir şey yazmış şu an.
Alınmış. Baharda.
Zaten sana sormayacak şifre şey falan.
Evet, vermek zorunda değilim.
Tamam şimdi şu yansıttığım ya, yani daha iyi oluyor. Şöyle yansıttığım zaman şunu aşağıda olduğunu gör, tamam mı? Onu bunu yapabiliriz. Pardon, bir de şey yapalım. Bunu mail at işte. Kanalımın adı şimdi senin.
Evet.
Kick.com/baharda, tamam mı? Bunu mail at şeye. Devrimin elektriklisi @gmail.com.
Buradan mı atacağım?
Yok yok, mail programını
Ha.
Farklı yani şey yapabilirim ya. Ben de söyleyebilirim aslında arkadaşlar. Şey, ben de mail atacağım. Belki mail de
Yanıtlamıyorum. Ay, temiz halde bekliyorum.
ne yazacağım? Devrimin elektrikli @gmail. Şimdi kick.com, q2.com sadece şey yazabilirim. Okey. Slash Baharda. Kanalın Baharda. İki tane slash. Baharda. Tamam. Sen şimdi girer misin?
Girelim mi?
Tamamdır. O zaman arkadaşlar yeni bir arkadaşımız katıldı medya koordinasyonuna girecek. Haydi görüşmek üzere.